Arkadaşlar, ikinci videomuzda beraberiz. Burada da ilk videomuzda temel ayarlarımızı yapmıştık. İş girişi yapabilmek için gereken ayarlarımızdı. Şimdi arkadaşlar genel işlem ayarlarını hallettik. Ürün ayarlarını da aslında hallettik. Şimdi geldik burada iş girebilmemiz için kime girmemiz lazım? Öncelikle müşterilere iş girişi yapabilmemiz lazım. Geliyoruz müşterilere. Müşteri eklemeyi iki türlü yapabiliyoruz. İstersek Excel'den yükleyebiliyoruz. İstersek yeni müşteri ekle butonuyla ekleyebiliyoruz. Yeni müşteri ekle dedim. Bakın A müşterisi. Hemen diyorum ki test şöyle diyelim ya da müşteri 1 diyelim. Hemen müşteri 1 @müşteri.com, telefon numaramız da şu şekilde bir numara olsun. Şehrimiz, bakın Kayseri'yi seçtik. Nerede olsun arkadaşlar? Melik Gazi ya da Koca Sinan diyebiliriz. Melik Gazi'de olsun. Ekle dedim. Bakın müşteri 1 bu şekilde kaydoldu. Şimdi bu şekilde carileri açma zor gelebiliyorsa arkadaşlar bunu Excel'de de yapabiliyoruz. Excel'den müşteri ekle dedim. Bakın Excel'den ekleyebilmemiz için firma isimleri, e-mail ve telefonlardan oluşan bir Excel'e ihtiyacımız var. Ama bunların hepsinin dolu olması gerekiyor. Bakın şurada bir test Excel'i oluşturdum arkadaşlar ben. Burada 20 tane kayıt var gördüğünüz gibi. Şunlar firma isimleri olsun. Bunlar e-mail adresleri. Bunlar da telefon numaralarını simgelesin. Şimdi bunlar tamamen <clears throat> dummy data'dan üretilmiş gerçek olmayan veriler zaten. Excel'den müşteri ekle diyorum. Bakın dosya seç diyor bana. Masa üstüne geliyorum. Testi seçtim. Daha sonra diyorum ki kaydet. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar bu şekilde hemen tüm müşterileri eklemiş olduk. Gördüğünüz gibi şurada hemen 21 tane kayıt olduğunu bize gösteriyor. Müşteri eklemek de bu kadar kolay diyelim arkadaşlar. Evet. Şimdi geldik personellere. Bir iki tane de personel ekleyelim. İlk olarak bizim default olarak eklediğimiz, bakın A8 sunumla girmiştim hatırlarsanız. Bu bizim admin personelimiz oluyor. Yeni personel ekle diyorum hemen. Diyelim ki personel 1 olsun. Personelin adı. Şu P'sini büyük yapalım. Bu da ne olsun? Hemen personel 1 at Personel.com diyelim. Ctrl C diyelim. Telefon numarası giriyoruz ve personelimize bir tane şifre belirliyoruz. Personelime belirlediğim şifre hemen belirliyorum. Evet. Ekle dedim. Gördüğünüz gibi personel birimiz eklendi. Yeni bir personel ekle diyorum. Hemen personel 2. Şu personel 2 olsun. Hemen düzeltelim. Evet, personel 2'yi de ekledik. Şimdi bir tane daha ekleyelim. Personel 3 olsun. Personel 3. Aynı maille eklemeye çalışıyorum. Bakın bu mail zaten var diyor. O zaman ne yapıyorum? Hemen düzeltiyorum. Ekle diyorum. Bakın personel 3'ümüz de bu şekilde eklendi. Burada önemli olan arkadaşlar tüm personellerin maillerinin kendine özgü olması. <clears throat> Aynı maille tekrar kayıt yapamıyoruz çünkü. Evet, personelleri de ekledik. 3 tane, bir tane de adminimiz vardı. 4 tane personel oldu. Ürün ekleyelim. Hemen yeni bir ürün ekle diyelim. Ürünün adı mesela Hikvision kamera diyelim. Açıklama girmemize gerek yok. Kategorisi bakın şuradan kamera markasını seçtim. Şunları seçmemize gerek yok. Takibini barkodla yapmak istiyorsanız barkodu ekleyebilirsiniz. İstiyorsanız ürün resmi ekleyebilirsiniz. Ürünü ekle dedim. Bakın Hikvision kamera geldi. Yeni ürün ekle diyorum. Dahua kamera olsun bu da. Hemen kamera markasında Dahua'yı seçtim. Vergi oranı falan hiçbir şey seçmiyorum. Tekrar ürün ekle diyorum. Hemen diyorum ki Lenovo V15 Notebook diyelim. Bakın kategorimiz bu neydi? Notebook'larda Lenovo'da ürünü ekle dedim. Hemen diyorum ki ürün adı Servis App olsun. Kategorimiz A8 üretim. Bakın bu da Servis App. Şöyle diyelim hatta Servis App Bir yıllık diyelim. Lisans takibini buradan takip edebileceğimizi de nasıl olacağını göstermiş olayım. Ürünü ekle dedim. Bakın servise bir yıllık diye geldi. Yanlış yazarsak arkadaşlar buradan zaten düzeltebiliyoruz. Evet, şimdi şurada bakın müşterilerimizi oluşturduk. Ürünlerimizi oluşturduk. Personellerimizi oluşturduk ve yetki işlemleri var. Yetki işlemlerinde kısaca hemen şu şekilde görürsek hangi yetkilerin atandığı görülüyor. Şu admin yetkilimiz, şunlar da personeller. Bakın default olarak bazı yetkiler zaten atanmış. Bunların nasıl düzenleneceğini, ne işlemler yapılacağını bir sonraki videomuzda göreceğiz. İyi çalışmalar arkadaşlar.